Köy Hayatı Sevenler kanalımdan hepinize selamünaleyküm arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Ben Mehmet Kızılca. Yeni bir köy hayatı ve kısır yapımıyla bugün karşınızda olacağız. Kısır yapımına geçmeden önce de havaların güzel olduğunu gördük. Hemen çimlerimizi biçmeye başladık ve arkasından da bu çimleri biçtiğimiz yerde de kısırımızı yapacağız. Ve bu güzel görüntüleri de sizlerle paylaşacağız inşallah. Diyerek ilk başta çimlerimizi biçelim. Bu güzel görüntüleri sizlerle paylaşalım. Arkasından da kısır yapımını sizlerle paylaşalım arkadaşlar.
Bir iki gün biçilmezse şey olmaz.
İnekler yer mi anne bunu?
He?
Yer mi inekler?
He, ineklere.
Şimdi birkaç dakika annem biçtikten sonra biz kendimiz alacağız. Ahmet abimiz de burada bu arada. Biçime başlayacağız. Annem o sırada kısır malzemelerini hazırlayacak. Biz bitirene kadar annem de malzemeleri hazırlar. Ve direkt arkasından kısır yapımına geçeriz. Biraz hızlı gidiyor anne.
He?
Biraz hızlı gidiyor.
Kısır yapımında soğanlarımızı yine bahçemizden topluyoruz. Maşallah iyi kendine gelmiş ha.
Ya. Yerini sevdi hemen.
He.
Oğlum eke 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 artık özü kalmadı şeyin ha bahçenin.
Bununla beraber ya anne bir de şeyi yedi ya, bu yağmuru güzel yedi ya.
Ya bu yağmur güzel oldu kendine.
He, o yağmurları güzel yedi.
He.
Arkasından bak hepsini.
Hı.
Şeyler bile kendine geldi bak.
Şuradan iki dal sarımsak da alayım içine.
Ev biçilen yerde şimdi çok güzel oldu.
He, o biçilen yerde güzel şimdi şey yaparım sarımsak.
Aynen. Maydanoz.
Maydanozu böyle.
Vallahi anne maydanozun bu sene zayıf.
He. Şimdi oğlum bıçakla biçmiyorum. Bak elle kestiğim zaman hemen şey olur, büyür. Şimdi bundan sonra sıcaklar başladı ya. Güzel olur maydanoz. Bu sene maydanozum tam çıkmadı. Yoksa buralar doluydu. Şimdi bu bitmeden önce bir kor daha ekerim bu tarafa. Bütün yaz da yerik bari. Böyle biz bıçakla kestiğin zaman tez büyümüyor. Ama elle bir topladığın zaman hemen büyür. Hı. Onun şeyi,
Tamam mı?
yıkayayım. Orada bir tane de marul alak. Gel bu tarafta.
Salçayı eritmeye mi bıraktın?
Yok şimdi hemen yoğururum, onunla beraber erir. Şeyi yapınca.
Salçamızı görüyorsunuz kısırda kullandığımız. Bu hep yaptığımız zaman yazın yaptığımız salçalar hep böyle paketleniyor.
He. De, difrize atılıyor.
Difrize atılıyor, hiç bozulmuyor.
Hı hı. Ha çıkarıyor böyle, kullanıyor. Mis gibi dersin yeni yapılmış sanki.
Nane bile burada çıkmış ya.
Bu tarafa çıkmış, onları toplayayım ki bitsin bu tarafta. Baksana tam nereye çıkmış. Nane yürür.
Hı.
Bir tane de marul çeker. Şöyle.
Nasıl turunç, sağlıklı turunç suyuydu.
Turunç hele şeyin içine sıkıyorlar. Böyle kısırın içine çok güzel oluyor.
He.
Şimdi sıkacağım onu. Al kızım. Yıka oraya getir.
Böyle biçildikten sonra da görüyorsunuz bahçeni.
Hı. Şimdi hasibi serin buraya. Burada yok onun için.
Geçenlerde verdik, yemedi anne bu inekler bu şeyi, çimi.
Yok git bak yeşillik yok ya şimdi. O zaman belki yeşillik vardı.
He.
Bu böyle kalsın böyle ondan sonra bak şey köklerini deşeceğim ya.
He. Tam gölge yerde yaparız şöyle.
Ha, bunu yıkasın şimdi.
Bu tam zamanı değil. Mesela şuradan bir ay sonra, yani 15 gün sonra tam Ramazan ayında burası daha güzel yeşillik olur. Daha güzel bir görüntü olur burada. Ve demişken de ben buraya böyle küçük bir böyle havuz gibi bir şey yapmak istiyorum. Böyle su çıkıyor yukarıdan aşağı dökülüyor ya. Devir daim gibi. Öyle bir şey yapmak istiyorum. Buraya nasıl olur bilmiyorum. Bu konuyla ilgili yorumlarınızı da yaparsanız arkadaşlar. Küçük yani çok abartılı bir şey değil. Şöyle ortaya. Sadece böyle su sesi gibi. Etrafında da böyle sandalye, masa gibi. Dediğimiz gibi bu bahçenin en güzel yeri olduğu için öyle bir şey düşünüyorum burada. Bakalım Allah izin verirse yazın, tam yazın Ramazan'dan sonra iki bayram arası öyle bir şey yapmayı düşünüyorum inşallah. Ne alacaksın?
Bulgur getireceğim. Hasili getirip serin.
Bulgur Zula'da mı?
He. Kızım ambarda hepsi. Ha, ineklerin yemini doldurdu.
Ha. Gelmişken bir daha göstereyim. Bu dedemden nenemden kalma değil mi anne bu?
Aynen.
Şu şeylik hep levazımlık.
Kaynana kayınbabadan kalma.
He, eskilerden zaten o.
Aynen.
Nenemin ceyizliği miydi bu? Allah rahmet eylesin.
Allah rahmet eylesin. He, eskide zaten bir dolap verirlermiş, bir sandık, he, bir de ayna eskide.
Bu ne? He. Eskiden.
Bak bu da sandığı. Aha, bak burada. Bunun içine keser, çekiç, bilmem ne bunları doldururum.
Eskiden ceyizlik gelirdi onlardan. He?
He, bundan bu dedemden kalma bize. Ya aha bu da domatesimiz bak.
Allah rahmet eylesin. Mekanları cennet olsun inşallah.
Gördün mü domatesini? Aha böyle domates geliyor. Bunu da ekecek şimdi.
He.
Ya.
He. Ne kadar serin oluyor burası var ya arkadaşlar gerçekten. İçeriği böyle çamurla yaptığımız için içerisi kışın sıcak, yazın ise serin oluyor. Çok güzel oluyor.
Ha, yenisi çıktı. Çiçek verir, bak ne güzel.
Ne, turunç mu?
Turunç.
Turunç eşki olmaz mı anne, acımsı tat?
Bir şey olmaz da şey. Yok, sıkıyorlar, suyu çok faydalıymış.
Ha.
Geçenler neydi? Kebapta kullanıyor adam. Görmedin mi?
Turuncu.
Turuncu.
Tatlısı da oluyormuş.
He, onun kabuğunun tatlısı oluyor.
He. Doğru, kabuğuyla yapıyorlar.
He, kabuğuyla yapıyorlar.
Her şey faydalı. Biraz gölgeye anne, güneş vurmasın, güneş çarpar.
Açma ha. Bizim getirmişsin. He?
İnekleri nereye çıkardın?
Bu tarafa.
He, iyi yaptın.
Ama daha soğuk, hayvanlar da hamile ağırlar ha. Tamam, orası sıcak olabilir kenara.
He.
Ama daha yağmurlar var.
Yok, geriye getiririm akşam.
He.
Yani oradan bırakacağım.
Sağmadan önce getirdim.
He.
Erimiş mi ha şey?
Erir o. Üfürlerken erir. Dedim bari bahçe şeyi de ekim domatesi.
Hı.
Birkaç kök de bırakayım. Yarın ölür, şey olur. İlle olur ha. Aşılamasını sonradan yaparız. Yoksa hat yapıktım, geri bozdum sen deyince.
Yok, ben de dikkat ettim.
Ektir mi domatesi?
He, ektirim.
Eriktim ben ekmedim.
Turunç mu o?
He he, turunç. Geçen diyorum kebabın içine bile sıktılar. Şöyle. Turuncu.
Turuncu he.
Hı.
Allah'ıma.
Vallahi kebabın içine bile sıktılar.
Ne güzel, herkes değerlendiriyor bu turuncu.
Tatlısını yapıyorlar.
Hı.
Tatlısını ama açar mı biliyor mu yapıyorlar.
Bunu ta çiftlikte, şimdi oturduğun çiftlikte o zaman küçük bir tane getirdik, ektik. Böyle oldu. Kimse de yok, birisi orada.
Bence biraz şey olsun anne, şişsin.
Aha.
Yarın da şu an 23 görünüyor hava derecesi.
He.
Yarın da 24 gösteriyor.
Ha.
İyi yani, güzel hava.
Ama yok ya, ama 24 gösteriyor ama yağmur gösteriyor.
Allah Allah.
Yarın yağmur olmasaydı iyi parka gidelim.
Hava güzel olsaydı şey yapardım.
He?
İkinci günde.
He.
Yani yarın şey olmasaydı, yağmur olmasaydı, hava aynı bu şekilde olsaydı baraja giderdik.
He. Baraja giderdik, bir de pazara mı gidecek?
Ha, yarın pazar da var ben diyor.
He, pazar da var.
Ya.
Bizim bu bıçakları bile bilmemiz lazım ha.
He.
Vallahi.
Aynen.
Bunun hepsini mi doğrayayım?
Yok yok işte.
Soğanı?
Yok fazla doğrama. Sarımsakları kenarından al, onlar değil.
Soğan ha, bu soğanlar.
Çok doğrama. Doğradın mı hiç soğan?
Yok.
Bir arları, o naneyle şeyi al maydanozu. Önce onları al.
Nane az koyuktun içine.
Yeter yeter. Çok olmasın. Yeşillik çok oldu mu şey olmuyor, görünmüyor. Onu da koy kızım beraber de koy.
Dur dur koyacağım bir dakika. Şey yap bak. Bu yeşillik varken mücver.
Aha. Zaten de daha 20 şey yapma.
Bunu sadece anne böyle etrafını değil mi şey yapacaksın?
Annem yok, onu değişeceğim iyicene biraz su.
Derin mi deşeceksin?
Yok yok.
Onu ben eştim.
Bak ötedekine gibi.
Şey vardı ya çiğ.
Ötede yaptım ya.
Ha sen böyle şey yapmayacaksın.
Yok yapacağım. Aha şunun gibi bak şöyle yapacağım.
Nasıl?
Aha öyle.
Onun gibi.
He. Yani deşeceğim önce biraz kurusun sonra toprağını ufatarak böyle dağıtacağım.
Ha.
He. Biraz kurusun diye bekliyorum onu.
Ha yaş biraz ha.
He. Köklerini açacağım.
Solucan çıkıyor içinden.
Biraz köklerini açacağım. Yani suladığı zaman su dursun diye içinde.
Yok çamur.
Ama uşarı
Ne oldu?
Ne oldu?
satılı geldi. Hiç unuttum demedim, geldi satılı.
Satı ha. E gitti anne, yattı bile şimdi Şerif yenge.
He?
Şerif yenge yattı bile şimdi.
<laughs> Doğru söylüyor. Hemen o başını kor koymaz uyuyor.
Benim gibi.
Ama çağır uyanır hemen.
Annesi.
Aha burada.
Nar eşkisi son mu dedin ne bu?
He valla.
Maşallah.
4 kilo almıştık.
Nar eşkisi ama çok güzel bir nar eşkisi.
Tamam.
Şöyle nereden gelmişti bu?
Ağdape'de.
Ağdape'den, bizim buranın el yapımı.
Hassa tarafından.
Gerçekten mükemmel bir nar eşkisi.
Aynen.
Hepsi el yapımı. Biz bu sene yapmadık ama yine yapmayı inşallah önümüzdeki bu gelecek sezonunda yapmayı düşünüyoruz.
He. Aynen. Pişirmeyi düşünüyorum yani bu sene.
Ya hep organik el yapımı. Sabunlar bile el yapımı. Gittik ya şeye.
Ya. He. Defne yapı sabunu.
Defne. Vurdun o da şeyle vurdun ya düşürdün.
Ya. Pahalı diyorlar işte bak emeği ne kadar zor onun yapması.
He. Çok zormuş gerçekten ya.
Ya.
Kolları kopuyor.
Tek tek toplanıyor zeytin gibi.
He.
Zeytin şey yağı şeyi de.
Nar eşkisini, zeytinyağını soranlar vardı.
He.
Onlarla ilgili hala şey yaparsanız Instagram hesabımızdan bize ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Nar eşkisi için, zeytinyağı için, köy ürünleri için Instagram hesabımızdan bize ulaşabilirseniz en yakın zamanda inşallah bir şey yapıp size gönderim sağlarız inşallah.
He, organik her şey.
Bir düzene koyduktan sonra her şeyi. Ondan sonra zaten Instagram hesabımızdan paylaşırız isteyenlere. O düzenden sonra da gönderim sağlarız inşallah. Aslında biz tam şey yapımında mesela yazın salça yapımı, bu biber salça yapımı, domates salça yapımı, nar eşkisi olsun, bu zeytinyağları olsun. Bu organik ürünleri yapmaya başladığımız zaman düşünüyorduk. Her şeyi yerli yerine oturduktan sonra mesela öyle satışımızı sizlere yapmak istiyorduk hani. Ama buradan değil de dediğim gibi Instagram hesabımıza bize ekleyebilirsiniz. Oradan ulaşabilirsiniz bizlere. Allah.
Ne?
Nereye Ahmet abi?
Daha ki sarmaycı yapıyor, yiyecek.
Gel, sarma içi yapıyor.
Yok yok bir şey olmaz gel.
<laughs> Bir şey olmaz, gel gel.
Aha 5 de bitirdik zaten. Yo Ahmet gel otur işte. Abo.
Ne zaman yapacağız asma tavanı? Matkabı getirince mi?
Budamaya gitmezsin.
Budamaya mı?
Hı? Evet. Yok.
Asma tavan. Ahmet abimizle beraber ledlerin yerine yapacağız asma tavanın.
Yarın getiririm Ahmet abi.
Gel gitme gel. Oo Ahmet. Gel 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 otur. Hele soğuk ayran da yapın.
He. Bırakılır mı bu havada, bu güzel havada? Ayranla beraber.
Bu hava ele geçer mi?
Ya.
Şimdi aşortmanları giyeceksin, koşacaksın.
Aynen.
Reyhanlı'ya kadar gideceksin, geri geleceksin.
<laughs>
Yo çok sıcak olur.
Köy köy Reyhanlı niye?
Sıcak olur, sıcak.
Niye?
Terlersin, çok terlersin.
Terleyeceksin tabii, terleyeceksin ya nasıl? Terledim mi olur?
Yok yeter kızım.
Az geldi bana sanki bak.
Yok yeter.
Bu soğan doğrayayım o zaman.
He, soğan. Buyurun.
Gel Yaşar gel.
Yok kaynana seviyor seni yok.
Bak.
Kaynanası mı?
He.
Bak.
İstemezse kızını vermezdi.
Ben
Ye. Herkes kısmetini yer.
Vallahi ne yapak ha, şey diyor.
İyi, sen ne yapıyorsun?
Ne yapıyorsun sen beni? Allah bu çakmak senden mi?
Aha gel.
Sen mi hemen aldın?
He.
Hep arabanda, senin arabanda kalıyor. Dün balığa gittik, arabasında kalmış.
He.
Ben yemeyeceğim, yedim ben.
Niye? Neredeydin? Hani gittin yedin?
Yok lan.
Ahmet abi gitme.
Humus istediler.
İşimiz var daha, yarın bak işimiz var senden. Daha bizim evin o ledlerini açacağız. Ayrıyeten o ledleri açınca sana güzel bir video çekeceğim. Çünkü asma tavanın yapılışını arkadaşlara paylaşacağım.
Bunlar
Var bak Marul var.
Nasıl yapılışını.
He.
Çünkü köy evinin baştan sona kadar tam detayları o şekilde paylaşıyorum hepsini. Onu da inşallah paylaşırım.
Yaşar abi.
İsmet, kablo getir.
Kablosu ne eksikse yarın inşallah matkabı filan hepsini tamamlarız, başlarız.
Hı.
Ne oldu, yüzüne mi sıçradı?
Nasıldı lan o dünkü balık?
Balık mı hiç?
Hani balık görmedik bak.
Vallahi
Hiç
<laughs>
ben de bekliyordum bir kova satın balık.
o kadar gittik, hiç balık tutmadık Ahmet abi.
Niye?
Gel getir.
Sever misin balığı?
Getir kızım.
Balığın zamanı değil ki.
Nasıl zamanda var?
Zamanı değil.
Salatalık
Nisan
Olur mu ya?
doğrayasın.
yumurtlama dönemi.
Yok.
Yumurtlama dönemi. Mart'ın sonu ha. Nisan'da yasak.
Vallahi attık attık boş, hiçbir şey yok.
Deniz balığından bahsediyorum ben.
Tamam yasak işte, deniz balığı işte.
Bu taraftan kızım al zeytinyağını.
Ben de onu diyorum. Yumurtlama dönemi artık. Başlar yumurtlamaya, kaybolur.
Ne dedi?
Biz normalde Ahmet abi tekneyle gidiyorduk.
Şey, nar eşkisi ver, zeytinyağını ver. Önce zeytinyağını ver.
Tekneyle gidiyorduk. Teknede çok güzel tutuyorduk.
Hı.
İşte
Koy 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 koy.
Tekne açılıyor ya.
Mart'ın sonunda başlar balık kaybolmaya.
Koy. Tamam dur. Dur.
He.
Bunlar denizde var yine dip atıyor çünkü 50-60 metre atıyor.
Dip ne kadar dip atarsan at gelmez.
Abi var ya tutuyor millet.
Şimdi çiftleşmeye giderler.
Dün oltayı nasıl kırdım ya?
Ondan dolayı bulamam.
<laughs> Oltayı kırdım ben.
Biraz yeter yeter. Niye?
Mehmet bunu niye budamıyorsunuz
Takılmış olta.
Yeter kızım.
ya?
Şey, nar eşkisi ver.
Bu ağaç nasıl olmuş?
Ne ya Ahmet abi?
Bu sarmaşığı?
Budanmaz ki abi.
Şeyi o tarafta.
Olur mu ya?
O bizi kökü bu tarafta değil bunun.
Eline değil ya, üstüne koy.
Hı, hı.
Biraz daha. Tamam.
Baksana çoğu kurumuş.
Git tabakları getir. Yeter yeter.
Oh, nar eşkisi.
Bol
Yok şu.
Bunda şey de olur ha.
seviyor.
Hayır. Zaten sarma.
Her şey olur bunda, dikkat edin.
Eşki olsun. Gerçi isteyen koyar. Tuz falan.
Şey, yok hepsi konmuş.
Bunu buraya
Servis tabak.
Şimdi şey...
Heh, servis tabak.
mutiyi tek başına göndermeyin ha.
Nereye?
Bunun içine buraya buralara yazın.
Niye?
Niye? He.
Vallahi şimdiye kadar bir şey olmadı ya
Yılan mılan her şey olur.
Allah
Ahmet.
Kertenkele falan olur.
Allah.
Hı. Hadi getir kızım hadi.
Gözükmüyor.
Aynı şey çiğ köfteci Ali Usta vardı ya, nar eşkisini sıkıyor ya. Bol olsun, bol olsun, bol olsun, bol olsun.
Ama yok fazlası da zarar ama.
Yo gider boğazası.
Yok fazlası zarar. Nar eşkisi mideyi deler ha.
Nasıl ama portakallar nasıl?
Portakal çok güzel.
Baksana şeylere, o çiçekler nasıl açmaya başladı Ahmet abi.
Bu çiçeği ne yapacağım biliyor musun?
Hı.
Alacağım böyle birkaç tanesini.
He.
Yaprağını alacağım. Böyle tam biraz açtığı zaman bunu kaynar suyun içine koyacaksın, suyunu içeceksin.
Yaprağını mı çiçeğini mi?
Yok, çiçeğini.
Allah Allah.
He.
He.
Ama yazık onlar portakal olacak. Gerçi bunların üçte birisi kalıyor. Dökülüyor.
Ha.
Oh.
Bunu mu içeceksin diyorsun?
Bunu kaynar suya koyacaksın. Bak iç.
Allah Allah.
Mükemmel. C vitamini.
Ama ya Ahmet, hele çiçek açtığı zaman var ya.
Suya koyduğun zaman var ya bu belirli şey, değişik bir şey verir. Renk verir suya.
Ahmet açtığı zaman çiçeği içeride otur.
Ne kadar güzel.
Bir kokusu var ya mübarek, bu kadar mı güzel kokar. Mis gibi insan uykusunu getiriyor böyle.
Mehmet, limonun,
Hı, efendim abi.
He.
erigin,
Ha limon.
portakalın meyvesi nerede?
Ağaçta.
Yok.
Getir kızım.
Sen bunları doldur.
Bak.
Sen şey koymayacaksın mı kenarlarına?
Meyvesi tikeninde bak.
Koy, ayran yapmadım. Anca dur koyalım, 5 dakikada yaparım.
Ha.
Tikenin ucunda bak. Görüyor musun? Bir yaprak vermiş, gerisi meyve.
Ha.
Tiken ucu bu işte. Bak burada bu limon değil mi?
He o limon.
Bak.
Ahmet geçen sene ayaz vurdu. Bu limonlar üstünde böyle içi fuş oldu.
Anne bir kenara koy, bir kenara da şey koy.
Ondan sonra biraz geç verdi.
Dağıt dağıt böyle.
Geçen sene biraz geç verdi.
Bak.
İnan mısın? Yedi veren bu.
Bak bak bak. Bak bak. Bak. Tikenin ucu bak.
Hmm.
Yoksa bu yedi veren bu şey.
Oradan mı diyorsun yani?
Marul yetmeyecek bence.
Tabii. Meyve tiken ucundadır. Tikenin ucundadır meyve. Allah Allah. Bunu kaynatıcın var ya bu.
He.
Subhanallah kokuyor ya.
Diyorum sana mis gibi mis gibi kokuyor var ya.
Hele bu çok güzel kokuyor bu portakal çiçeği.
Bayılıyorum bu portakal açtığı zaman.
Limon da güzel limon. Ama bu sene limon pek iyi vermedi anne.
Bak orada bir tane küçük vermiş.
Ha, oğlum ayaz vurdu.
Ayaz
Ha.
Şöyle bir şey orada yeni.
bak. Mehmet bak ayaz vurmuş ayaz.
Aynen.
Her sene Ahmet daha çiçeği üstünde.
Yaprağın çoğunu bak kurutmuş.
Anne bunu dağıt biraz.
Aynen abi ayaz vurmuş.
Çiçeği üstünde inanır mısın? Limon dolu. Yedi veren bu.
Bu ayaz vurmaması için file var, file çekeceğim.
He. Üstüne şey file çekmen lazım. Biz geçen sene bilmedik.
File çekeceğim.
He. Geçen sene bilmedik Ahmet. Yoksa ben hayatta bırakmazdım o hayvanı öyle.
File çekeceksin.
Ve kısır yapımımız hazır. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Bir köy hayatı videosunun ve kısır yapımı videosunun burada sonuna geldik. Bu tür videoların devamı için kanalımıza abone olmayı ve videolarımızı beğenmeyi unutmayınız. Yeni videolarda görüşmek üzere. Arkadaşlar hepiniz Allah'a emanet olun. Sağlıcakla kalın.
12, 14, 16. Bak. Burada kaç var? 2, 4, 6, 8, 10, 12. Bak.